İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Göz gezdirelim bakalım şöyle. Şuradaki atı görüyor musunuz? Sanki böyle bir atınız at küsmüş gibi kafası önde duruyor. Tam karşısında da çeşme. Çeşme kazanç demektir. Bu at bir anda böyle e, şahlanacak. Hayatınızda çok büyük değişimler olacak. Bu ayda ayla bu ayın hatta sonlarına doğru e, çok büyük cesaret göstererek yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız ve karşınıza çok büyük fırsatlar çıkacaklar arkada çıkacak arkadaşlar. Bu ay başlayarak böyle bu ayın sonlarına doğru ha bayağı yıllarca zaten mücadele ettiniz. Biraz daha mücadelenin sonunda inşallah inşallah artık hedeflerinize ulaşacaksınız diyorum. Böyle e, büyük cesaret göstererek çok büyük ilerlemeler sağlayacaksınız Allah'ın izniyle ve karşınıza öyle fırsatlar çıkacak ki ve bu bütün fırsatları da sizler değerlendirerek hayatınızda kendiniz için çok güzel gelişmeler, hatta bu bakın karşınıza çıkan fırsatları ve elde ettiğiniz o beklentilerinizin gerçekleşmesiyle birlikte bakın birileriyle böyle kucaklaşarak sanki hani sevincinizi e, gösteriyorsunuz. Gelen bir haber ya da bir mutluluğunuz olan bir mutluluğunuza böyle birileriyle kucaklaşarak sergiliyorsunuz resmen mutluluğunuzu. Yine söylüyorum. Evet, çok çaba sarf ettiniz ama biraz daha çabayla birlikte bu aydan itibaren, hatta bu ayın yani on beşinden sonraki dönemde siz deyin bu hafta, ben diyorum önümüzdeki haftayla birlikte inşallah artık hayatınızda böyle çok büyük bir değişime uğrayabilirsiniz. Çok hızlı ve hırslı hareketler edeceksiniz. Hareket halinde görüyorum ben sizi. Özellikle gelecekle alakalı böyle e, hedefleri olanların bu yıl inşallah o gelecekle alakalı eğitimi olur, kariyeri olur bilmiyorum ama çok büyük hırsla ilerlediklerini görüyorum ve çok kişinin ki zaten siz çok hırslı insanlarsınız.
Doğrulttuğunuz dağı aşıyorsunuz. Kafanıza koyduğunuz her şeyi yapıyorsunuz ve inşallah bu yılda böyle bir yıl olacak. Bakın bu ayın on beşinden sonraki dönemde inşallah artık hedeflerinize ulaşmak için karşınıza çıkan fırsatları değerlendiriyorsunuz ve çok büyük fırsatlar çıkacak karşınıza. İnşallah o fırsatlar da sizin artık hedefinize ulaşmayı, ulaşmanızı sağlayacak. Bayraklı kapılarda sanki birilerinin bazı beklentileri var. İşle alakalı atama da olabilir bu. İnşallah o beklentileriniz, bakın bu ay kıpırdanmalar başlıyor. Şu iki hafta ya da iki aylık süreç içerisinde devlet bağlantılı kapılardaki işlerinizin de hallolduğunu görüyorum. Eğer ki mahkemelik davanız var ise, mahkemeyle alakalı bir davanız var ise devlet kapısında o mahkemelik olayın o süreçte sanki bir tamamlanıyor. Orada da bir göz aydınlığınızın olduğunu görüyorum. Şurada bir balık var. Balığın üzerinde yine balık. Yine karşısında bir çeşme gibi bir şey görüyorum. Çeşme kazanç demektir. Kazancınız artıyor. Parasal anlamda bayağı bir rahatlıyorsunuz. Bilinmeyen paralar görünüyor. Mal davası olabilir. Yaptığınız bir işin belki çoktandır alamadığınız bir para da gelebilir arkadaşlar ki hatta şöyle de bir durum var. Yıllardır e, bir şeyler için hep uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir sonu gelmeyen işlerinizin artık tamamlandığını söyleyebilirim. Üzerinize resmen bir güneş doğacak. Öyle doğacak ki maddi ve manevi anlamda ilerleyeceksiniz. Böyle sevinç çığlıkları atan insanlar görüyorum burada. Kuş, haber, bir yerlerden haber bekliyorsunuz. Aşk hayatınız da bu dönem çok güzel. Onu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler. Hatta epeydir görüşmediğiniz birileriyle e, karşılaşmak değil. Karşı taraf sanki bunu bir tesadüf gibi, hani aslında size gelmek amacı ama böyle bunu bir tesadüfmüş gibiye e, getirip böyle sizin karşınıza çıkabilir diyorum. Geride, yani geçmişten dönen insanlar varsa ki kırgınlıklar sanki o da bu önümüzdeki haftayla bitiyor. Biraz daha böyle aşk hayatınızda da güzel gelişmeler olabilir. Hatta hayatında hiç kimse olmayanların çok büyük bir aşkla bu ayın sonları ve giren ayın ilk günleri, ilk haftasıyla birlikte hayatınıza giren insanlarla büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz. Aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler, hatta çoğu kişi böyle bir şeyleri artık resmiyete taşıyacak. Kalabalık kalabalık insanlar arasına girip çıktığınızı görüyorum. Birilerinin böyle evrak tamamladığını görüyorum. Bunu da işe yoruyorum ben. Gerek devlet kapısında gerek böyle e, beklediği bir iş var ise o kapılarda açılabilir diyorum.
Kucaklaşan insanlar, e, uzaklardan beklediğiniz birileri varsa onlar geliyor. Artı çoktandır aşk, aşıklar arasında da bu kavuşmalar olabilir. Epeydir böyle bir kırgınlık varsa bu kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Birilerinin hanesinin içerisinde sanki epeydir çözülemeyen bir problem var ama yine diyorum ya, bu ay size belki e, gerçekten güzel gelecek. İlk aylar, ilk haftalar, bu ayın ilk haftalar zaten yaramamış da e, şu birkaç ayın içerisinde de böyle bir sanki bazıları kendine değilmiş gibi e, böyle kafası hep böyle bir dolu gibi bir şeylere takılmış gibi görüyorum. Her ne ise o kafanızı karıştırıp da sizi mutsuz eden ya da aşağı çeken şey artık çözülüyor arkadaşlar. Yine söylüyorum, o ümitleriniz, ümit ettiğiniz her şey çok büyük fırsatlarla, daha büyük fırsatlarla ya da sizin beklentilerinizin de üzerinde artık önünüze seriliyor ve hedeflerinize ulaşacaksınız diyorum. Yılın yarısı pek iyi geçmemiş olabilir ama bundan sonraki dönem maddi ve manevi anlamda tırmanma zamanı. Bir de böyle bir çift gözün birilerini izlediğini, onu da aşka yoruyorum. Kırgınlık yaşadığınız kişiler sizi bir yerlerden izliyor. Sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Ya kaderiniz değişecek. Kader çarkı artık böyle e, bir dönüyor, tam dönüyor ve gerçekten e, gerçekten belki yıllarca yaşadığınız sıkıntıları sıkıntıları hiç yaşamamış gibi öyle sizi mutlu edecek şekilde karşınıza gelen fırsatlar her neyse sizi gerçekten çok mutlu edecek, maddi ve manevi rahatlatacak diyorum. Bütün önünüzdeki engellerin artık kalktığını e, ve böyle kendinizden emin adımlarla ilerlediğinizi, birilerinin böyle uzaklara yollarının olduğunu görüyorum. Yine geleceğiyle alakalı, eğitimiyle alakalı ya da kariyeriyle alakalı da olabilir. Geçmişinizden dönen insanlar yeniden böyle birleşiyorsunuz. Etrafınızda kötü insanlar var. Onları da söyleyeyim. Hatta birilerinin böyle bir mal davası falan olabilir. Bu mal davasında bir kargaşa, birileri böyle bir şeytanlaşıyor. Bir parayla alakalı böyle birilerinin sizlere kendi hane arasında, akrabalar arasında diyeyim, kardeşler olur, akrabalar olur. Biraz böyle bir küçük çatışmalar olabilir ama sonuç olarak yine a, hakkınızı siz yine alacaksınız diyorum. Bu etrafınızda da bir şeyler düzeldikten sonra düzelirken de etrafınızda güzel bir temizlik yapacaksınız ki yapmanız da gerekiyor. O hain insanlardan kurtuluyorsunuz.
Bir küçük gözyaşınız daha var. O gözyaşı küçücük bir gözyaşı. O da bugünlerde olacak. Onu da atlattıktan sonra öyle bir aydınlığa çıkıyorsunuz ki hani sanki böyle son sıkıntılarmış gibi, son sıkıntılar şu birkaç gün içerisinde önümüzdeki haftayla birlikte rahata eriyorsunuz. Birilerinin çok uzaklara yollarını görüyorum. Yurt dışı olabilir. Ümreye gitmek isteyenler olabilir. Ee, öyle olabilir. Bilmiyorum. Ee, kiminin mutluluğa gidiyor. Kimi böyle gezme amaçlı gidiyor. O yüzden aklıma benim Ümre de geldi. Hani öyle de olabilir. Kurban yaklaştığı için birilerinin çok uzaklara güzel aydınlık yollarının da olduğunu ve hayatınızda önümüzdeki haftayla birlikte sürprizli gelişmeler var. Ekstra sürpriz gelişmeler var. Onlara bir şey diyemiyorum. Sürpriz gelişmeler. Yani kısacası demek istiyorum ki bütün hayatınızdaki o karışık durumlar var ya, aşk hayatınızda, iş hayatınızda, parasal hayatınızda bütün o karmaşa, kargaşa ya da karışıklıklar bitiyor, son buluyor ve sizler de artık tamamen aydınlığa çıkıyorsunuz. Bir yükselme, bir yücelme bulunduğunuz yerde yeni teklifler alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim ekstra, çünkü sürpriz gelişmeler de olacak. <clears throat> Karşınıza büyük fırsatlar çıkacak. Ee, geleceğinize yönelik böyle çok güzel adımlar atıyorsunuz. Hatta altıncı ay tam dönüm noktası olup böyle e, hedeflerinize ulaşmış olacaksınız inşallah diyorum. Allah'ım hayırlı sebepler versin. Maddi manevi her ne sıkıntınız varsa Rabbim aydınlığa çevirsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.